Merhabalar Cumali Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz bu arada.
Bizler de iyiyiz. Teşekkür ederiz. Hoş bulduk. Biraz kendinizi tanıtır mısınız?
Benim ismim Cumali Bora. 49 yaşındayım. 25 yıldır doğal kişisel bakımla uğraşıyorum. Böyle bir araştırmacı ruhu gelişti zamanla. Türkiye'de bir bitkiyi keşfettik. Cistus Türk, Laden, Taşgülü diye. Projenin son hali Cistus bitkisine yoğunlaştık. Geçen yıl Konya Gıda Tarım Üniversitesi ve Orman Genel Müdürlüğü ile koordinasyonlu 35 bölgemizden Artvin'den Samandağ'a kadar dönemsel olarak bu bitkiyi toplattık ve hasat dönemini tespit ettik, envanterini tespit ettik ve buna tür çalışmasını tespit ettik. 170 tane denekten Türk Cistus'ta antiviral, antitümöral, antibakteriyal, antifungal gibi değerler çıktı üniversitemizde. Bu arada Konya Gıda ve Tarım Üniversitesi Mütevelliyat Başkanı Sayın Miktat Çakır'a çok selam söylüyorum. Biz yüzyılın bitkisini keşfettik. Bir yeşil bor diye. Bu yüzyılın aynı zamanda vitamini olarak geçiyor. Çok farklı özellikleri olan, hani allround talent denilen bir bitki. Bizim hedefimiz bu bitkiyi yüzyıllara kazandırmak. Yüzyıldır devletimiz bu bitkiyi mücadele etti ve yok etmek için. Çünkü araştırılmadı. Maalesef Türkiye'nin akademisyenleri icraat yapmadı, araştırmadı. Şimdi bizim hedefimiz bu bitkinin vakfını kurmak ve bu vakfa bağlı bir Türk Cistus Enstitüsü'nü kurmak. Bu enstitüde ilim, irfan adamları, insanlarımızı yetiştirmek ve buna bağlı uluslararası bir alternatif tıp akademisini kurmak istiyoruz. Ve bizim hedefimiz şu anki turizmden sağlık turizmine geçmek, sağlık Vegas'ı gibi bir hayalimiz var. İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın başkanlığında bu vakfı kurup ve bu dünyanın antioksidantı, yani yenilebilir bitkilerin içinde en yüksek antioksidant değerine sahip olan bu bitkiyi dünyaya, dünya sağlığına kazandırmak. Bu arada maalesef her şey bu kel kafadan çıkıyor. <laughs> Bizi dünyanın büyük barışa ihtiyacı var. Türk Cistus yüzyılın barış bitkisi benim fikrim. İnşallah zat halleri uygun görür. Bizzat kendilerine bu projemizi sunmak isteriz. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık.
Çok teşekkürler. Biz de sizlere teşekkür ediyoruz. Bir başka programda görüşmek üzere diyelim o zaman.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.